Selçuklu Devleti artık siyasi meşruiyetini kazanmış, kurumsal yapısıyla güçlenmiş ve halkın güvenini arkasına almış bir organizasyona dönüşmüştü. Ancak tarih yalnızca geçmişin birikimi değildir. Geleceğe uzanabilen bir bilinci temsil eder. Bu bölüm bir dönemin kapanmadığını, aksine daha büyük bir yürüyüşün başladığını anlatır. Tuğrul Bey'in kurduğu düzen, Çağrı Bey'in stratejik aklı ve Kutalmış Bey'in koruyucu kimliğiyle şekillenen Selçuklu, yalnızca bir coğrafyada hüküm süren devlet değil, fikirleriyle çağları etkileyen bir güç olacaktı. Bu güç yalnızca askeri başarılarla değil, adalet anlayışı, halkla kurduğu bağ ve yönetimdeki ahlaki duruşla kalıcılığını sürdürecekti. Alparslan'ın sessiz büyüyüşü, Melikşah reformları ve Nizamülmülk gibi devlet adamlarının vizyonuyla bu devletin kökleri daha da derinleşti. Selçuklu zamanla medeniyetin taşıyıcısı haline gelirken bilim, hukuk ve sanat gibi alanlarda da iz bıraktı. Bugün o döneme baktığımızda sadece savaşları değil, bir idealin ete kemiğe bürünüşünü görüyoruz. Bu final sahnesi bir son değil, ilk adımın neden atıldığını, hangi zorluklardan geçilerek yüründüğünü ve hangi ideallerle devlet haline gelindiğini anlamak, geleceği daha sağlam kurmak için bir zorunluluktur. Çünkü Selçuklu'nun doğuşu sadece bir tarihin hikayesi değil, millet olmanın, adaletle hükmetmenin ve sabırla devlet kurmanın yol haritasıdır.